E, bir saate kadar da
Melike Hatun Camii,
Yani mahkemede yokmuş. E, bunu açmışlardır yani araştırması olacak ya. E, şey, ha, onu açmıştır yani. Ama şey olmasa buranın şeyini çekemezler bunu. Bir şey olmasa çekemezler bunu. Ama mesaj var bizde. Bu Lema gidiyor. Lema gidiyor. İşte mesajlar var. Ee, Ozan gitmeden önce mesajlaşıyor. İyi var mı diye, iyi var mı diye.
Kabe Örtüsü Sergi Salonu,
E, İlker yok kardeşim diye. Bir de sonra Yasin diye. Bunları böyle mesajlar.
Melike Hatun Camii,
Lema gidiyor yani. Almaya gidiyor, anladın mı? Ama bu mesajları
Türk Hava Kurumu, Ankara Radyosu, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Tamam. Tamam.
Dil Tarih Coğrafya Fakültesi,
Gelmeniz gerekiyor ben diyorum.
Sıhhiye. Artık buradan itibaren Çankaya sınırları buraya kadar Altındağ sınırları. Meşhur Sıhhiye Köprüsü. Dönemin Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül'ün eşinin kayıt için alınmadığı fakülte. Başörtülü öğrencilere bir dönem yasak uygulandığı Dil Tarih Coğrafya Fakültesi.
Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'ün eşi Arap dili ve belagatını kazanmıştı üniversiteler arası seçme sınavında. Dil Tarih Coğrafya Fakültesine başörtülü öğrenci olarak kaydolamamıştı. Yani ne günler. Bir daha o günlerin gelmesini arzu etmiyoruz. Sıhhiye Meydanı, Kocatepe Camii'ni görüyoruz. İnşallah öğle namazını orada kılacağız. Kızılay'a geldik. Meşhur Zafer Çarşısı. Ezana yaklaşık on yedi dakika var. Çarşımız açıktır diye bir ilan yapıştırılmış oraya. Ankara Kızılay.
Ankara Kızılay Meydanı. seksen beşli yıllarda en yüksek binası buydu. Şimdi ucube kırk beş elli katlı binalar var Ankara'da. Bakanlıklara geldik. Buradan Kocatepe Camii'ne çıkmayı murat ediyoruz. Hava çok sıcak.
üç yüz on yedi nolu otobüs direkt Esat'a. Yani
Kameranın da bazen sıcaktan kapandığı anları yaşadık. İşte dünya bir sefer. Yani bir kapıdan girip diğer kapıdan çıkıyoruz. Yanmış kardeşim, yanmış. Ciğeri yanmış.
on iki on üç dakika var. Ezana biz de portakal suyu sıkıyor kardeşim. Ciğeri yananlara. Milli Eğitim Bakanlığı'nın binası. Burası aynı çiçekçiler yıllardır. Bu çiçekler ve çiçekçiler arz endam ediyor. Üst geçitten biz de Kocatepe Camii tarafına geçeceğiz. Bir kapıdan girip diğer kapıdan çıkıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın binası bin dokuz yüz doksan bir iki bin on üç yılları arasında yirmi üç yıl görev yaptığımız Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir Kasım iki bin on üç yılında Yükseköğretim Kurumu'na, Bartın Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi'ne yardımcı doçent olarak atandıktan sonra bakanlıktan ayrılmıştık. Kocatepe Camii'ne namaza yetişmeyi murat ediyoruz. Bu insanların hepimiz dahil yüz yıl sonra hiçbirisi dünyada arıza endam etmeyecek. Evet, yüzü de aşanlar var ama yani bir insanın ortalama yaşamı altmış yetmiş yıl, hadi yüz yirmi yılına devirenler var, yüz yirmi beşi görüyoruz. Ama ortalama bir insanın ömrü bir asrı, yani yüz yılı geçmiyor. Ancak buna rağmen biz çok katlı binalar yapıyoruz, yatlar yapıyoruz, katlar yapıyoruz.
Lüks içinde bir yaşam murat ediyoruz. Ama Azrail'in pençesinden kendimizi kurtaramıyoruz. Akıbetimiz ölüm. Şimdi insanlar, biraz önce ifade etmiştim, dönemin Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül'ün eşi başörtülü olduğu için Arap Dili ve Belagatı bölümüne Dil Tarih Coğrafya Fakültesinde yazılamamıştı. Yani kraldan çok kralcı vardı. Yani Cumhurbaşkanı en üst idare, lakin onun altındaki bir rektörlük onun eşini üniversite sınavında kazandığı halde kaydını yapmıyor. Aynı fakülteden benim de eşim başörtüsü yüzünden fakülteyi terk edenlerden, sanat tarihi bölümünde öğrenciyken başörtü olaylarının başlamasıyla, yani başörtülü öğrencilerin üniversitelere alınmamasıyla o da mecburen okulunu bırakmak zorunda kalıyor. Hani ifade ettim ya, bugün insanlar yatak kıyafetleriyle sokaklarda dolaşırken, onlar hürken bir dönemde kız kardeşlerimiz başörtülü olduğu için üniversite sınavlarına giremediler. Üniversitelere alınmadılar. Allah bir daha yaşatmasın demiştik. Otobüste hareket halindeyken. Ezana on dakika var. İnşallah on dakika içinde biz de Kocatepe Camii'ne ulaşmayı murat ediyoruz.